Fukushima nükleer santralinde 2 yıl önce yaşanan patlamanın bugün yıl dönümü. Patlamanın ardından radyoaktif sızıntının etkileri sürüyor. Dünya ülkeleri yaşananların ardından nükleer enerji politikalarını gözden geçirmeye başladı. Türkiye ise nükleer santral kurulması konusunda ısrarlı. Nükleer enerji uzmanları nükleer enerjinin vazgeçilmezliğini savunurken nükleer karşıtları yenilenebilir enerjiyle enerji ihtiyacının karşılanabileceğini söylüyor. İşte Başkent Haber Ajansı muhabiri Aslı Kara bugün değerli konu Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Cengiz Göltaş'la Türkiye'nin 50 senedir tartışılan ve bir türlü başlamayan nükleer serüveni, Fukushima'da yaşananları ve nükleer karşıtı platformun çalışmalarını konuşacak. Aslı, sözü sana bırakalım.
Evet Seval, sen de söyledin, aslında iki grupta toplamak mümkün. Nükleeri savunanlar ve de karşı olanlar. Biz bugün karşı tarafta olanların görüşünü alacağız. Çünkü bugün bir eylem gerçekleştirecekler. Hem o eylemde neler yapacaklar, neler söyleyecekler, Enerji Bakanlığı'nın önünde olacaklar çünkü bugün. Onları konuşacağız. Hem de nükleer enerjiyi niye istemediklerini soracağız. EMO Başkanı Cengiz Göltaş'la birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Bugün bir eylem gerçekleştireceksiniz. Bir saatlik aşağı yukarı bir zaman kaldı o eylemi yapmaya. Enerji Bakanlığı'nın önünde olacaksınız ve nükleer karşıtı platform adına orada olacaksınız aslında.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz, neler yapacaksınız? Hemen kısaca onu alalım. Sonra nükleeri niye istemediğinizi soracağım.
Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz yayına davet ettiğiniz için. Ben birkaç konuyu bir arada belirtmek istiyorum. Bugün sadece Ankara'da Enerji Bakanlığı'nın önünde olmadık. Dün Galata Köprüsü'nün üzerinde İstanbul'da nükleer karşıtları bir birlik içerisinde nükleer faciaya karşı Türkiye'yi, kamuoyunu, Enerji Bakanlığı yetkililerini uyardılar. Sadece İstanbul'da değil, İzmir'de, Sinop'ta, Mersin'de, yani ülkemizin bütün yaşam alanlarında biz doğayla barışık, temiz, yenilenebilir enerji kaynaklarıyla üretim modelleri, seçenekleri varken Türkiye'nin bir nükleer santral macerasına karşı çıkmak için bir güç birliği içerisindeyiz. Bu ülkede bilimden yana, demokrasiden yana, teknolojinin gelişmesinden yana, enerji kaynaklarını doğru kullanmaktan yana, sendikalar, meslek odaları, demokratik kitle dernekleri, yine çevre kuruluşları, ekolojik kurumlar. Yani bu ülkede sorumlu herkes, biz nükleer facianın bir 1986 yılındaki Çernobil ve 2 yıl önceki Fukushima felaketinin yarattığı sonuçları toplumla doğru bir şekilde paylaşmak ve ülkemizin böyle bir 40 yıldır süren macerasına dur denmesini istemek için bir araya geliyoruz. Türkiye'de enerji konusundaki yöneticileri, bakanlık yetkililerini ısrarla Uyarıyoruz. Türkiye'nin nükleer santrallere ihtiyacı yoktur. Bu bir siyasi tercih olarak Türkiye'ye dayatılmaktadır. Türkiye'nin kendi kaynakları doğru bir şekilde planlandığı ve kademeli olarak başta yenilenebilir enerji kaynakları olmak üzere Türkiye'nin üretimine sokulduğu koşullarda nükleer santrallere ihtiyacımız olmayacaktır.
Peki niye bu kadar ısrar var o zaman ortada? Yani bunun alternatifi var diyorsunuz ve Türkiye için zararlı olacak diyorsunuz.
Tabii.
Hükümet kanadıyla hiç görüştünüz mü bürokratlarla, Enerji Bakanlığı bürokratlarıyla buradaki nükleeri istemelerinin sebebi nedir mesela size göre onların?
Biz aslında yıllardır, Türkiye'de son 20-25 yıldır ülkemizde enerji politikaları alanında yaptığımız çalışmalarda, kongrelerde, sempozyumlarda bilim insanlarını, üniversiteleri, kamu yöneticilerini, meslek örgütlerini, sendikaları, yani toplumun bütün bilimsel görüşlerini ifade edebilecek kesimlerini bir araya getiriyoruz. Türkiye'nin enerji kaynakları üzerine tartışmalar yürütüyoruz. Aslında mızrak çuvala sığmıyor. Türkiye'nin enerji kaynakları açısından bir nükleer seçeneğe ihtiyacı yok. Biz kategorik olarak nükleer teknolojiye karşıtlığımız söz konusu değil. Biz sadece diyoruz ki böylesine dünya ölçeğinde pahalı olduğu anlaşılan, kirli olduğu anlaşılan, atık sorunları çözülemeyen, hala da işletim sorunları oldukça problemli olan, dünyada onlarca yüzlerce kaza geçirmiş ve artık radyasyonun yarattığı sonuçların dünya üzerinde ağır bedeller ödendiği koşullarda nükleer santraller yerine bizim dışa bağımlı bu tür çözümler yerine kendi yerli yenilenebilir kaynaklarımızı öne çıkaran politikalara ihtiyacımız var. Bakın biz bununla ilgili bakanlık yetkilileriyle de görüşüyoruz. Tabii ki Türkiye'nin bütün bu akıl ve sağduyudan yana bilimi, teknolojiyi, ülkedeki enerjiyi doğru yöneten kesimlerine görüşlerimizi ifade ediyoruz. Ancak dünyada nükleer lobiler az gelişmiş ülkelerde, bizim gibi demokrasi sorunlu ülkelerde bu işbirlikçi hükümetlerle beraber bir siyasal dayatma anlayışı olarak, kendi iktidarlarını sürdürme anlayışı olarak lobilerin taleplerine uygun bir süreci işletiyorlar. Halbuki Almanya örneğin Fukushima nükleer santral kazasının ardından 17 nükleer reaktörünün 8 tanesini kapattı. 9 tanesine dair de bir tarih belirledi. 2023 yılına kadar kapatacağım dedi. İspanya Fukushima kazasının ardından nükleer enerjiyi tamamen devre dışı bıraktı. Bir bakıyorsunuz İsviçre Fukushima kazasının ardından sonra elektrik ihtiyacının %38'ini karşılayan 5 reaktörünü kapattı. 2034'e kadar bütün nükleer teknolojisini kapatmak istiyor.
Herkes tek tek vazgeçiyor.
Evet. Yani özetle şunu diyoruz. Gelişmiş ülkeler kendi ülkesinin demokrasisini, Oradaki yaşam haklarına saygı duyan, oranın kendi ülkesinin insanlarının taleplerini doğru bir yerden kavrayan ülkeler, kendi iç demokrasileriyle enerji kaynaklarında fosil yakıtlardan, bakın doğalgaz, kömür ve petrol yanında uranyum işletmeciliğiyle gerçekten bir dünya ölçeğinde tehdit içeren, ekolojik dengeyi bozan, iklim değişikliğine yol açan bugün enerji üretim modelleri yerine ne yapıyorlar? Başta güneş, rüzgar, jeotermal, biyokütle, biyogaz gibi yenilenebilir enerji kaynaklarını devreye sokuyorlar.
Evet. Onların maliyeti daha mı az?
Çok daha azalıyor. Teknoloji geliştikçe güneş teknolojisi, artık çağımız bu nükleer uygarlık yerine güneş uygarlığının öne çıktığı bir çağ. Biz değerlendirilmeyi bekleyen önemli bir potansiyellerimiz olduğunu düşünüyoruz. Bakın rüzgarda bizim hesaplarımıza göre 120 milyar kilowatt saatlik hala bekleyen bir değerlendirmeyi potansiyelimiz var. Jeotermalde 16 milyar kilowatt saatlik, güneşte yılda 380 milyar kilowatt saatlik bir potansiyelimiz.
Bunlar Türkiye'nin ihtiyacının kaçta kaçı mesela?
Örneğin Türkiye bugün mevcut jeotermal potansiyelinin halen daha %4'ünü hayata geçirebilmiş durumda. Rüzgar enerjisi Türkiye açısından çok önemli bir kaynak. 48 bin megawattlık toplam potansiyelin sadece 3 bin megawattını devreye sokabilmiş durumda. Yani %2'ler seviyesinde.
Peki bütün %100 olarak bunlara kanalize olduğumuzda Türkiye'nin ihtiyacı kalmayacak o zaman başka bir şey.
Kesinlikle. Bakın şöyle söyleyeyim, birkaç rakam vereyim. Çok da rakamlara boğmak istemem. Türkiye'nin 2012 yılı sonu itibariyle yaklaşık 57 bin megawattlık bir kurulu gücü var. Bu 57 bin megawattlık kurulu gücünden 240 milyar kilowatt saat elektrik üretti. Bugün biz Elektrik Mühendisleri Odası olarak yaptığımız hesaplara göre mevcut potansiyeli doğru bir anlayışla devreye geçirdiğimizde toplam 750 milyar kilowatt saatlik bir potansiyel halen atıl vaziyette bekliyor. Yani Türkiye'nin bir yılda ürettiği elektriğin 3 katı kadar potansiyel henüz kullanılmamış durumda.
Peki bunu kendi kendine yapabilir mi Türkiye, yoksa yine de başka bir ülkeye bağımlı mı olacak bu enerjiyi hayata geçirmek?
Türkiye'de aslında en büyük nükleerle beraber tartışmamız gereken meselenin başında da bu geliyor. Türkiye enerjide dışa bağımlılığını azaltacak, Türkiye'de kendi yerli kaynaklarını doğru ve etkin bir şekilde, verimli bir şekilde devreye sokabilecek ulusal bir planlamaya, bir kamu anlayışına ihtiyacı var. Türkiye maalesef enerji sektöründe son 20 yıl içerisinde yaşanan özelleştirme uygulamalarıyla, neoliberal politikalarla Kendi doğal kaynaklarını atıl vaziyette bekletti. Doğal gazın ve petrole bağımlılığı gün geçtikçe arttı. Bugün kendi kaynağı olmayan doğalgazda %50'ler seviyesinde elektrik üretiminde doğalgaza bağımlılık söz konusu oldu. Şimdi bu yetmezmiş gibi Rusya'ya bir de Mersin Akkuyu'da %100 kendi sahibi olabileceği bir nükleer santral ihalesi verildi. Şimdi bu dünyanın nükleer santrallerden vazgeçtiği, demin söylediğim gibi ciddi sorunlar yaşadığı bir noktada Rusya ile yapılan anlaşma bizim enerjideki bağımlılığımızı daha da arttıracak. Bu anlaşmaların bizim açımızdan en problemli, tehlikeli, yanlış gördüğümüz noktaları neler derseniz biraz da onlardan bahsedeyim.
Buyurun. Buyurun, bir de özellikle bir şey soracağım. Hem onlardan söz edin o zaman, hem de şunu sorayım. Diyelim ki bir nükleer santral yapıldı Akkuyu'ya veya bir başka yere. Yapıldı, faaliyete geçmeye başladı. Sonra Türkiye bundan pişman oldu. Ben bu santrali kapatmak istiyorum dedi ve kapattı. Ama bunun herhalde kapısına kilit vurunca bütün etkisi yok olmuş olmuyor nükleer santralin, değil mi?
Maalesef, maalesef.
Kaç sene geçmesi lazım o toprakların düzene girmesi için?
Şimdi nükleer santrallerin bir işletme ömürleri var. Tabii ondan sonra dediğiniz gibi o kadar çok sorunlu ki bir işletim sorunlarının dışında söküm maliyetleri, atıkların depolanacağı yerler, yine teknolojik olarak o seçilen santral tipinin özellikleri ve bölgedeki güvenlik kuşağının oluşturulması noktalarında çok ciddi bir yatırıma ihtiyacı var. Ve Türkiye'nin aslında bu alanın böylesine turizme açık, Mersin Akkuyu gibi dünya cenneti olan bir yerin hem toplumsal açıdan huzursuz edilmesi hem de turizm açısından baltalanacak bir sürece itilmesi son derece düşündürücü. Bir kere bu santralde bizim problemleri gördüğümüz çok önemli noktalar var. Bir, rekabete açık bir ihale yapılmamıştır. Devletler arası anlaşmayla Mersin Akkuyu Rusya'ya, Rusya'daki şirkete verilmiştir. Bu anlaşmayla Türkiye nükleer teknolojiyle kavuşmayacaktır. Yani Türkiye bundan dolayı, anahtar teslimi projeden dolayı nükleerde bir teknoloji devrim ya da bir teknolojiyle buluşması söz konusu değildir. Yine bu santral Rus şirketinin kendi tekelinde, kendi teknoloji seçimini yapacağı bir model olarak dayatılmaktadır. Yerli sanayiye, elektromekanik sanayiye ya da Türkiye'nin temel teknik altyapısına herhangi bir hizmeti olmayacaktır. Bu nükleer santralin özelliği DDR 1200 denilen ve 4x1200, evet 4800 megawatt kurulu gücünde olacak santral dünyada ilk defa denenecek, daha önce test edilmemiş bir santral tipini oluşturuyor.
Bir de ilk defa deneniyor bildiğim kadarıyla dünyada.
Ve işin çok daha trajikomik bir tarafı da bu nükleer santralle ilgili olarak devlet 15 yıl boyunca bu santrali kuracak şirkete Üreteceği elektriği satın alma garantisi vermiştir. Yani nükleer santralin ilk iki ünitesi için %70, diğer iki ünite için ise 15 yıl süreyle elektrik ürettiği elektriği biz satın alacağız.
Biz satın alacağız.
Düşünün yani bir otomobil fabrikası kuruyorsunuz. 15 yıl boyunca sizin bütün üreteceğiniz otomobillerin
Türkiye'nin çıkarı nerede?
<laughs> yani burada çıkar, burada lobilerin çıkarı var. İşbirlikçi siyasal iktidarların bu alanda kendi iktidarlarını sürdürme çıkarları var. Verilen satın alma garantileri de çok yüksek. Bugün kilowatt saati 12,35 sentten söz ediliyor. 15,33 sente kadar bu ülkenin doğalgazdan sonra çok ciddi bir maliyetle de karşı karşıya kalınacağını göstermektedir. Şimdi problem şu. Bütün dünya gelişmiş ülkeler nükleer santral teknolojilerinde bitmiş olan santrallerini dahi açmazken ya da mevcut santrallerini halk oylamalarıyla kapatırken ve yeni çevre dostu güneş enerjisiyle dayalı üretim modellerine yöneltirken Türkiye maalesef kendi yerli kaynaklarını atıl vaziyette bekletmiş. Maalesef doğalgaz ve nükleerde Rusya'ya bağımlı bir politikanın adım adım işletmiştir.
Türkiye'nin herhalde konumu itibariyle güneş ve rüzgar enerjisi için yani çok şanslı bir ülke olduğunu da herkes bilir, herkes söyler.
Kesinlikle.
Yani pek çok ülkeden daha şanslı bu konuda ama onun için de herhalde sizlerin bastırması ve hükümetle görüşmeleri ilerletmeniz gerekiyor.
Evet.
Bu eylemleri devam ettirecek misiniz?
Evet. Türkiye'nin nükleer karşıtı platform Türkiye'nin yüz akıdır, vicdanıdır. Bu toplumun, toplumsal yaşamı oluşturan halkın o bölgedeki karar verme süreçlerindeki iradesine saygı gösterilmesi gerektiğinin ifadesidir. Bakın bu hiç şakaya gelir bir yanı yok. Çernobil 1986, aradan geçen 30 yıl içerisinde bu Çernobil'in sonuçları hala dünya üzerinde tartışılıyor. Yaşamını yitiren insanlar, yine kullanılamayan binlerce kilometre tarım alanları, kirlenen yeraltı suları, zorunlu göç eden on binlerce insan, kültürel, tarihsel mirasın tamamen kaybı, tiroid ve kan kanserlerindeki artış. Ya bakın Kofi Annan'ın, eski Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin bir şeyi var, konuşması var. Bu konuşmadan size küçük bir alıntı yapmak isterim. Aynen şunu söylüyor yıllar sonra, yani 2004 yılında. Belarus'ta, Ukrayna'da ve Rusya Federasyonu'nda en azından 3 milyon çocuğun Çernobil kazasına bağlı olarak fiziksel tedavi görmesi gerekmektedir. Gelişen ciddi tıbbi durumdan etkilenen tam sayıyı en erken 2016'ya kadar bilemeyiz. Şimdi düşünün ki bir insanın 80-90 yıllık bir ömründe Yarılanma süresi on binlerce yıl olan atıkları bir gezegene ve gelecek kuşaklara devretme hakkını kendinde görmesi başlı başına siyasal bir çılgınlıktır. Biz buna uyarıyoruz. Farklı seçenekler vardır, farklı üretim modelleri vardır. Türkiye'nin nükleer santrale ihtiyacı yoktur. Bu bir teknoloji tartışması değildir. Öncelikler tartışmasıdır. Bu öncelikler içerisinde de yenilenebilir kaynaklarımızı demin de söylediğim gibi doğru bir planlama anlayışı içerisinde devreye sokmamız bizim için yeterlidir.
Olmamız gerekiyor. Peki. Bugün eyleminizi takip edeceğiz. Ekranlara da getireceğiz. Orada neler söylediğinizi de yine izleyicilerimize ulaştırmaya çalışacağız. O eylemler devam edecek anladığım kadarıyla. Umarız nükleer karşıtı platform üyeleri birazcık nükleerin zararlarını insanlara anlatmayı başarırlar. Çünkü halk da merak ediyor. Bilmeyen çok fazla bilen kadar.
Evet.
Biz size çok teşekkür edelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Süremiz doldu.
Sağ olun. Sağ olun.
Cengiz Göltaş bizimle birlikteydi. Elektrik Mühendisleri Odası Başkanı. Nükleer santrallere karşı hayır diyorlar. Nükleer karşıtı platform olarak bugün de bir eylemleri var. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Bizden şimdilik bu kadar. Sözü haber merkezine bırakalım.
Aslı Kara'ya ve değerli konuğuna teşekkür ediyoruz sayın seyirciler ve gündemin içindenin böylece sonuna geldik. Birazdan saatlerimiz 12'yi gösterdiğinde yeniden birlikte olacağız gündemdeki gelişmelerle.